Ne kadar bilsem de günahın içine düşüyorum. Hatta bunun için çok tövbe ediyorum. Ben bu günahı işlemeyeceğim diyorum. Bir bakıyorum birkaç gün sonra o günahın içinde buluyorum kendimi. Bunu yapmayacağım diyorum, bakıyorum yapıyorum. Bakmayacağım diyorum, bakıyorum. Yani neden böyle oluyor? Benim imanımda bir problem mi var? Ben inanmıyor muyum? Ne oluyor? Niye böyle oluyor diye bir ruhsal problem yaşıyorlar. Ve şeytan da bunu değerlendiriyor. Diyor ki tabii ki sıkıntı sende. Sen münafıksın. İnanan adam böyle yapar mı? İnanmışsan günah işlemezsin. E şimdi söylediği de direkt mantıklı doğru. Evet ya, inanan bir insan günah işlemez. İnanan bir insan zina yapmaz, içki içmez, değil mi? Kumar oynamaz. İnanan bir insan Allah'ın haram dediklerine dikkat eder. Peki biz inanıyoruz da niye böyle şeylere düşüyoruz? Değil mi? Buradan çıkıyorsunuz dersten, manevi havanız çok güzel. Dışarı çıktığınız zaman gözler F on altı. Kaç tane hedefe kilitleniyorsunuz, değil mi?
Yolda estağfurullah çekmekten zikir çekemiyoruz.
E bak, estağfurullah da zikir abi.
Ama işte gördüğümüzden tövbe etme, estağfurullah çekmekten zikire vakit, başka zikire vakit yok.
Evet, altmış yaşında amcamızın durumu böyleyse, yani siz, siz kendinizi düşünün yani, zor, kolay değil. Bir de nefis de var yani, nefis de tabii ister istemez orada devreye giriyor. Peki ne olacak bu durumda? Yani bizim o inancımız sarsılıyor mu gerçekten o günahlara düştüğümüz zaman? Üstad Hazretleri bunu şöyle güzel bir şekilde izah etmiş. Bu okuyacağımız dersle ümitsizliğe düşmeyin diye. Yani sizin günah işlemeniz sizin imansız olduğunuzu göstermiyor. Tabii bir şartla. O şartı da dersin sonunda okuyacağım. Şimdi birincisi, günahı kebairi işleyen nasıl mümin kalabilir diye anlatmış. Yani bir büyük günah işleyen nasıl mümin kalabilir? Hala nasıl imanlı olabilir? Çok güzel ifade ettiği bir şey var. Önce insanın ruhunu, insanın tabiatını, fıtratını anlatacak bize. Çünkü biz kendimizin kim olduğunu bilmezsek, zayıf noktalarımızı, kuvvetli yönlerimizi bilemezsek kendimizi anlamlandıramayız, tanıyamayız. Şimdi üstadın tarifine kendinize bakın, biz böyle miyiz? Nefsi insaniye, insanın nefsi. Neydi senin adın canım? Emin. İnsanda ne var? Bir ruh var, değil mi? Bir de o ruhun kötü arkadaşı var. Kim o?
Nefis, değil mi? Kötü bir arkadaş, yani bize sürekli böyle kötülük yapmaya sevk eden bir nefsi emmaremiz var. Şimdi bak dikkat edin. Bu nefsin bir özelliği var. Neymiş? Nefsi insaniye, insanın nefsi muaccel ve hazır bir dirhem lezzeti, yani hemense, peşinse, hemen ulaşacaksa o lezzete, az olsa bile müeccel, yani ertelenmiş, daha sonra verilecek gaib bir batman lezzete. Yani burada bir ton lezzet var ama ertelenmiş bir lezzet. Beş sene sonra. Burada ise tırnak kadar bir lezzet var ama hemen verilecek. Bu nefis ne yapıyormuş arkadaşlar? O tırnak kadar olan hemen olduğu için, acele verildiği için onu tercih ediyor. Ona desen ki bu mu, bu mu? Nefis hemen, hemen peşin olduğu için bunu tercih ediyor. Şimdi bu neden? Bu özelliğimiz hepimizde var. Bu nefsin bir özelliği. Bu neye mal oluyor? Bunun sonuçları ne oluyor? Şimdi onları öğreneceğiz. Hazır bir tokat korkusundan, aynı nefsin ikinci özelliği. Bakın yine aynısını yaşıyor. Bir tokat korkusundan. Hazır tokat ne demek? Ben şimdi sana bir tane patlatacağımı bilsen bu seni korkutur. Ama ben sana desem ki yani beş sene sonra bak bir tokat vuracağım o yaptığın yanlışlığı yaptığın için. Endişelenir misin? Beş sene Uğur abi zaten gider. Yani matematik yapıyor. Sonra bir şey olmaz diyoruz biz. Bir şey olmaz abi. Ama bir tokadı şimdi patlatacağım desem. Mesela Mirza bunu yaşıyor değil mi Mirza? Mirza oğlum. Mesela evde ben ona Mirzacım dediğim zaman o anlıyor. Yani bir şey yapabileceğimi. Hemen kendine ait önlemlerini alıyor. Ben desem ki Mirza'ya altı sene sonra bak patlatacağım o yaptığın yanlıştan dolayı diye beni umursamaz.
Ben de olayı annemden yaşıyorum ya.
Öyle mi? Ne diyor annen?
Evet bak. Annem oğlum diyor, hemen geliyorum yanına, işte bir şey mi yapacağım falan diyorum. Hep hazırdayım.
Yani annen hemen geliyorum deyince annen gelmezse annenin terliği geliyor zaten değil mi?
Evet.
Güzel. Terlikle de çok iyi isabet atışlar yapabiliyorlar. Yani annen hemen seni döveceğim derse o korkutuyor bizi ama ertelerse o bizi korkutmuyor. İki özelliğimizi anladık mı? Biz peşinciyiz. Nefsimizin böyle bir özelliği var. Hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. Hem insanda hissiyat galip olsa, burası önemli. Hislerimiz galip olsa ne demek? Mesela açlık bir histir. Değil mi? O hissiniz galip olduğu zaman ne oluyorsunuz? Eliniz ayağınız tutmuyor, boş oluyor. Mesela ben Ümit'ten biliyorum. Değil mi Ümit? Ümit mesela acıksın, sizi bile yer yani o anda. Yani böyle eli ayağı boşalıyor. O his galip olunca aklında başka bir şey düşünebiliyor musun?
Ki biliyorsunuz kendisi tavafta bile ne yiyelim diye dönerek düşünmüş yani. Hani ne yiyelim? Kokoreç miydi? Hani kokoreç yiyelim diye tavaf ederken düşün. Neden? Hissiyat galip. Peki Ümit mümin değil mi? Mümin. Adam Kabe'ye, Umre'ye gitmiş, bak tavaf ediyor. Ama his galip olmuş. Açlık hissi. Şehvani hislerdir bunlar. Buralara dikkat edelim. Şimdi anlayacağız. Hem insanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Şimdi aklı olarak Ümit'in tavafta kokoreçi düşünmesi gerekir mi? Hayır. Ne demesi lazım? Ya ulan manyak mıyım ben, tavaftayım. Burada duayla, zikirle geçireceğim bu tavafı. Kalkıyorum akşam kokoreç mi yiyelim, tavuk mu yiyelim mi düşünüyorum. Ama neymiş? Hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Bakın hepimiz için geçerli bu. Hisleriniz galip olduğu zaman akıl ne oluyormuş? Devre dışı kalıyor. Heves, hislerimiz, arzularımız ve vehmi hükmedip en az ve ehemmiyetsiz bir hazır lezzeti ileride gayet büyük bir mükafata tercih eder. İşte nefsimizin özelliği bu. Şimdi bu bizi nereye götürüyor ona geleceğiz. Hazırsa abicim bizim için tercih ediliyor. Hisler galeyanda olup galip olursa ne oluyor? Akıl devre dışı kalıyor. Evet, az bir hazır sıkıntıdan ileride büyük bir azab-ı müecceleden ziyade çekinir. Neden? Çünkü tevehhüm, heves ve his ileriyi görmüyor. Belki inkar ediyorlar. Nefis dahi yardım etse, nefis de kime yardım ediyordu? O hisse, o hevese yardım ediyor. Mahalli iman olan, imanınızın bulunmuş olduğu yer olan kalp ve akıl susarlar ve mağlup oluyorlar. Bu ne demek? İşte bizim şehvani hislerimiz, açlık, yemek yemek, lezzet düşkünlüğü gibi bu şehvani hislerimiz galip olduğu dönemlerde bu hataları işliyorsunuz. O bir anda aklın kontrolünü kendi eline alıyor. Sonunu düşünemiyorsunuz. Bir de hazırsa dışarı çıktınız, size haram olan görüntüler var. Biliyorsunuz, bakarsanız bundan dolayı ahirette Allah'a bir hesap vereceğiz. Değil mi? Sıkıntısı var ve kaydediliyor. Kendiniz görürken kaydediyorsunuz. Hani ahirette inkar edecek bir şey de yok. Vallahi bakmadım. Aç görüntüleri.
Hem de uzun süre bakmışsın. Bütün dalgalanmalara. Anladın mı? Ve bunları inkar edemezsiniz. Kendimiz hafızamıza kaydediyoruz. Şimdi buradaki durumu niye böyle yaşıyoruz? O abimizin sesini bir tık kısabilir miyiz? O zaman şöyle bir arka tarafa alalım da ses mikrofona geliyor. Peki bu kayıtların neticesinde e bizim inkar edebilecek bir noktamız da yok. Peki buraya düştüğümüz anda, yani hislerimiz galeyana geldi ve kontrolü kaybettik, akıl muhakemesini yapamadı ve devre dışı kaldı ve biz bu günaha düştük. Peki imansız olduğumuz için mi düşüyormuşuz? Hayır. Ne dedi? Nefis dahi yardım etse ediyor. Mahalli iman olan kalp ve akıl susarlar, mağlup oluyorlar. Yani orada bir mücadelenin neticesini görüyoruz. Bazen akıl ve kalp kazanıyor, bazen his ve nefis kazanıyor. Ama bu sizin bu günah işlemekle imansız olduğunuzu göstermiyor. Siz imanınızda bir problem olduğu için bu günahlara düşmüyorsunuz. Peki gerçekten bir günahın neticesinde imanımızın olup olmadığında tek ölçü bu mu? Hayır. Nedir diğer ölçü? Büyük günahları serbest işleyip aldırmamak. Yani Allah'ın haram ettiği her şeyin içerisine giriyorsun. Bu dersi de öğrenmişsin. Diyorsun ki abi nefsim işte hissiyatım galip geldi falan. Hani bunu da öğrendin. Ama bunun da bir sağlaması, kontrolü var. O da büyük günahları serbest işleyip aldırmayan, tövbe etmeyen, pişmanlık duymayanın da neydi? İmandan hissesi yoktur. Demek ki burada hissimize yenildiğimizin ve neticede imanlı olduğumuzun en büyük alameti neymiş? Günaha düşebiliriz. Hepimiz istisnasız. Oğuzhan hocam bile düşebilir yani. Evliya-i Azime'den. Düşebilir. Ama o düştüğü şey onu imansız yapmadığının en büyük delili neymiş? Allah'ım ben hata yaptım. Beni bağışla. Senin istediğin, arzu ettiğin bir davranış değildi ama nefsime uydum. Hissiyat galip geldi, şeytan beni kandırdı deyip Rabbine yönelecek. Peki üçüncü kısma gelelim. Bu tövbe samimi mi? Hani şöyle oluyor ya, bütün haltı yiyoruz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. O da hani şöyle. Oh bitti. Böyle de bitmiyor arkadaşlar. Hani böyle de kendinizi kandırmayın. Gerçekten bir pişmanlık hissediyor musunuz? Yani kalbinizde bir acı, bir rahatsızlık var mı? Bunu nasıl anlarsınız? Mesela neydi senin isim kardeşim? Mustafa. Cebine koymuşsun on beş yirmi bin lira parayla gidiyorsun. Birisine vereceksin veya bir şey alacaksın. Oraya bir gittin. Bir baktın. Para yok. O anda ne hissedersin?
Değil mi? Bir yangın, bir alev, yirmi beş bin ne oldu lan? Nereye düşürdük mü falan. Ha işte günah işlediğimiz zaman böyle bir panik hali, böyle bir endişe duymuyorsanız o estağfurullah, estağfurullah, estağfurullahlarla bu iş olmuyor.
Ben aynı durumu namazda yaşıyorum bu sefer de.
Öyle mi?
Namazı kaçırdığım zaman böyle bir rahatsız oluyorum.
Bak.
Oturduğum yerde rahat olamıyorum yani.
Bak maşallah namazı kaçırdığım yerde, oturduğum yerde rahat edemiyorum diyor. Heh, işte o rahat edilmemek, huzursuzluk, yanlış bir şey yaptım, neden böyle oldu? Bununla duygularınız birleştiği zaman ağzınızdan çıkan estağfirullah cümlesi o zaman karşılık buluyor. Çünkü günahın günah olduğunu önce bizim bilmemiz gerekiyor, kabul etmemiz gerekiyor. Tamam dememiz gerekiyor. Ben yanlış yaptım. İçinizin yanması lazım. Anlaşılıyor değil mi? Şimdi öğrendiğimiz dersten öğrendiğimiz konu neydi? Günah işleyebiliyoruz. Hissimiz, nefsimiz, vehmimiz aklımıza ve kalbimize galebe ediyor. Düşüyoruz, düşebiliriz. Hemen ayağa kalkıyoruz. O pişmanlığı yaşıyoruz. Rabbimize yöneliyoruz. Cenab-ı Hak bizi affediyor. Bu bizim imansız olduğumuzu göstermiyor. Müslümanda ümitsizlik olmaz. Gideceğimiz bir kapımız var, Rabbimiz. Başka kapı yok ki, değil mi? Oraya gidelim.